Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 1200 TL'lik küçük bir kasayla yine sizlerle birlikteyim canlar. Küçük kasa, küçük kasa, küçük kasa diye tutturdunuz. Ben de o yüzden birkaç videoluk bir küçük kasa serisi yapmaya karar verdim canlar. 800 liralık bir alımla başlıyorum. Bu sırada ben sizin isteklerinizi olabildiğince yerine getirmeye çalışıyorum. O yüzden bu aralar destek için kanalımda ufak bir sıkıntı var. Videolara bir beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca 20.000 abone olmama da çok az kaldı. Kanala abone olursanız hem canlı yayınlardan, çekilişlerden, zırttan pırttan falan filan faydalanırsınız. Hem de her şeyden haberiniz olur, hem de destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Teşekkür ederim şimdiden. Canlar ciğerler dedik ve oyunumuza biraz daha fokus olduk. Şimdi canlar, 800'de başladık ama güzel bir uzatma geldi en azından. Gecikti mi ödemeyecek. Sıkıntıya gireceğiz de. Uzatma verdi belki bir ihtimal ya. İkinci alım 700 olacak yoksa. Ay kalpler gelmedi. Oyna lan burayı. Ayrıl da gel koçum. Çarp buraya. İki mavi çarpan bir tane daha. Ay, sıkıntı. Sıkıntı cano. 900 TL'miz var şu an totalde. Vallahi sıkıntı. Anlaşıldı. Bugün zor bir gün bizi bekliyor. İkinci alımla devam ediyoruz. 900 ve all in abi. Ödemezse zaten direkt patladı kasa. Bir sonraki kasaya geçeceğiz. Bir sonraki kasada bu arada ikinci videoda 1000 lirayla deneyeceğim. Haberiniz olsun şimdiden. Bir diğerlerini yaptık galiba. 1000 çok az. Gördüğüm kadarıyla kanalda 1000 videosu çok az. Bir de 1200 hiç yoktu. O yüzden öyle ufak ufak bir şeyler yapıyorum işte. Ay, siz istiyorsunuz biz yapıyoruz da. İşte canlar siz de bir beğeniyi çok görüyorsunuz bize. Vallahi kalbimizi kırıyorsunuz ha. Ben size söyleyeyim. Hadi güzellik. Ya şu kalpleri çok gösteriyor. Bir de verse. Ve son spinde zaten ödeme vermiyor. Geçmiş olsun abi. Kasamız 690'lara düştü. Şuradan hemen bir 700'e tamamlayalım. Öder mi? Bakayım. Galiba ödedi. Güzel. 700'e çıkardık en azından. Şimdi bir 700'lük alım yapalım. En azından 96'da kalmadı abi. Yoksa 600'lük alacaktık. En azından 700'e düzledik abicim kasayı. Güzelce ne? Ay, artık bir el ödeme at be. Bu kaçıncı el çünkü sayamadım artık. Ay jelibon yeşil lan. Yeşil de geliyor. Güzel. Çarpan güzel. Olur abi. Güzel. İlk düzgün kazanç abi. İlk düzgün kazanç. Videonun başından beri güzel. O da böyle çok ahım şahım bir şey değil ama işte idare eder.
Hadi bakayım. Ay burası nasıl patlamadı? Nasıl patlamaz ki o ekran yani? İlginç. Kesecek muhtemelen ya. Bitirene kadar kesecek. Bomboş, bomboş, bomboş. Ve gene boş. Neyse 2000 lira ışığı 1200 alalım. 800 liramız arkamızda dursun. Ne olur ne olmaz paramız. Sıkıntılı. Oyun bir tık sıkıntılı, problemli bugün. Umarım sonu güzel biter ya. Oyun artık be. Size bir şey diyeyim, bence bu adım da ödemeyecek. Bana öyle geliyor. Çünkü çok boş döndü ya. Yeşil ver. Of of. Çok zor, çok zor, çok zor. Gerçekten oyun çok zor bugün. Hadi oğlum be. Bak ya. Her şeyi tekte kesti. Her şeyi. Muzu bile tekte bıraktı. Leş ödedi ya. Tekrar 1200. Vallahi leş ödedi. Bu da patlarsa zaten bittik abi. <laughs> Direkt. Oyun bize tek atar. 3000 boş döndük. Abi ya küçük kasa katlamayı çok seviyorum da küçük kasa çok gergin oluyor ya. Kanka sürekli ip ucundasın yani. Bir el ödemediği zaman direkt bitiyorsun yani. Direkt. O çok sıkıntı ya. Hadi be oğlum be. Uzattım bari düzgün oyna ya. Resetledik oyunu da. Bilmiyorum, çok ödeyecek gibi de durmuyor. Çok bir ışık vermiyor yani. Öf. Hadi lan. Hadi lan. Oyna şurayı. Güzel. Mavi karpuz. Mavi bir tane lazım. Güzel. Çarpan ne durumda? E işte idare eder. Herhalde money back falan attırıyor burası. Aynen. Şu an tam money back. Şimdi cano, şimdi cano. Parayı geri aldık da parayı alınca da bitmiyor ki. Erik lazım da zor. Vallahi zor dedik zaten. Bekliyorduk böyle bir şey olmasını. Abi patlamadı oyun, çıldıracağım. Hiçbir şekilde patlatamadık. Oyun açık değil yani. Ya oynaya oynaya açacağız ya da açamayacağız, batacağız.
Güzel ekran lan, oyna burayı be. Güzel mavi. Gelsin. Erik bir parti be. Güzel, çarpan da güzel olur. Bir K takla neredeyse. Güzel. Güzel, 1900 1700 güzel. 3400 yaptık. Fena değil. O zaman şimdi bir tık arttıralım. Gene ne olur ne olmaz. Muhtemelen kesecek çünkü ödemeleri. O yüzden çok açılmadan abi arkamızda para tutup da gidelim ya. Başka türlü çok zor çünkü. Yapma be. Hadi lan. Hadi lan. Kaç erik var? 4 erik. Tekte bıraktı. Üzümü altına koydu. Abi bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Oyun çok dengesiz ya. Hiç istediğim gibi bir tane ödeme vermedi. Hiçbir el boyunca. Adam akıllı vurmuyor da. Kasayı idareli kullanmasak %100 batmıştık. Çoktan gitmişti para yani. Sıfıra çekmiştik. Ve gene ödemedi. Bu neydi lan? Hadi oğlum bari buna patla ya. Hadi artık be. Hadi artık be. Ne olur be. 3x 4x at şuraya da birazcık büyük alımlar yapmak istiyorum ya. Ekrana bak. Allah'ım kafayı yersin kanka. Ya beni şu an sinir eden para değil. Beni şu an sinir eden ödememesi abi. Hiçbir şekilde ödememesi. Verem oldum. Vallahi verem oldum. Hadi lan. Geçmiş olsun dedik mi o zaman ya? Vallahi geçmiş olsun dedik gibi duruyor. Geri ana kasaya geri döndük abi. 800 liradayız. Şaka gibi. Oy. Oyna. 250. Güzel. Lütfen çarp marp bir şeyler yap buraya. Güzel. Tamam geldi. Geldi be. Sonunda geldi be. Şükür kavuşturana. Vallahi şükür kavuşturana be. Güzel. Sonunda. Bakma öyle çok da yüksek atmadı. Kaç x verdi? 6x falan verdi kasaya. Öyle çok da ağım şam değil ama hiç yoktu. Ay 50x kaçtı. 50x kaçtı. Ya şimdi Cano. Bir tane büyük alsak. Acaba 50'yi gösterdi 100 alır mıyız? Salsak. Ya devam edelim ya. 1200'de başladık zaten. 13.000 yaptık. Yani alınır bence bir risk ya. Bir cıncık. Şöyle. 9 iyi. Hadi bakayım. 4000 liram gene cebimde. 1200'ü en kötü 4600 yaptım. Öyle düşün. 4'e katladı bana parayı.
Hadi bakayım. Şuraya 2x bile okey biliyor musun? Net okey yani. Şu kasaya 2x atsın net okey. Direkt stop. Ama patlarsa ihale büyük. Bir daha uğraşacağız yani. O oy güzel takla lan. Bir tık daha devam etse. Bir tık daha. Ama güzel. Neredeyse money back abi. Güzel. En azından stop verebiliriz ya. S verebiliriz. Güzel. Güzel. Bak bu güzel. Bu klas bir hareket. Ayak içi bu. Güzel. 46 çarpan. Combo bir tık daha devam etseydi çok güzel olurdu. Ama okey. En azından istediğimiz yerdeyiz ya. Kasaya dedik ki 2x istedik. Kasaya 2x attı. Okey benim için kafi ya. Gayet güzel. Abi 10 dakikadır bomboş uğraşıyorduk yani. En azından bir ödeme aldık ya. Buna uğraştık. Güzel katladık. Kasayı 20 katın üzerinde falan yaptık. Güzel. Arkadaşlar burada bırakacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.